Hepinize yeniden merhaba. Sizlere bu videoda yeni bir seriye başladığımın duyurusunu geçmek için karşınızdayım. Bu videomuzda açıkçası çok fazla bir şey olmayacak. Sadece duyuru artı girizgah olacak. Zaten eğer topluluk kısmını veya Discord'u takip ediyorsanız haberdarsınızdır. Yeni bir serimiz olan Hidra Rehberi serisine başlıyorum. Ama bu Hidra Rehberi serisini takdir edersiniz ki çok zor bir seri olacak. Ve bu zor bir serinin de birazcık bunun emeğimin karşılığının verilmesi gerektiğini düşündüğümden dolayı katıl üzerinden epik ve daha üstü bana destek olan insanlara açık bir seri olacak bu olay. Birkaç insandan tepki geldi. Yani tepkileri doğal karşılıyorum. Çünkü herkese yaranamayız veya herkese hoş görünemeyiz. Burası da bir hani açıkçası benim hayatımdan buraya verdiğim bir şey olduğundan dolayı hayatımda bir yerlerde buraya verdiğim kadar da kolaylaştırması lazım. Hiçbir şekilde böyle bir geri dönüş yok ama bu seri gerçekten 30 videoluk, 40 videoluk, 50 videoluk bir seri olacağı için kanalı da sadece bu videolarla doldurmak istemediğimden dolayı, yani Hidra Rehberi serisiyle doldurmak istemediğimden dolayı Hidra Rehberi serisini ekstra bir seri olarak normal videolardan dışarıda tutacağım. Atıyorum her iki günde bir, üç günde bir Hidra Rehberi serisine videolar gelecek. Ama zaten hali hazırda her iki günde bir belki günlük videolar geliyor kanala. Bunlarda bir aksama olmayacak. Yani bu benim için bir ekstra olacak. O yüzden de bir de birazcık da kendimin teşvik almaya ihtiyacı olduğundan dolayı böyle bir seriye fon da diyebiliriz, yani serinin fonu da diyebiliriz. Sadece Epic ve üzerinden katılan insanlara açık bir seri olacak. Sadece bu insanlar görebilecek. Bu da benim de bir yandan şöyle bir durumum var. Birçok seriye başladık ve çoğu seri yarıda kesildi. Çünkü benim de biraz istikrar problemim var. Yani bir şeyleri devamlı getiremiyorum. En azından bir kişi, iki kişi bile bu seriye görmek için kanala para verse, yani bana yardımda bulunsa, ben onlar için bu seriye devam edeceğim. Serinin içeriğine geçmek gerekirse, serinin içeriğinde Hidra'nın en basitinden, yani Hidra'nın ne olduğundan başlayıp Hidra'da kabus son hasarlar, normalde 30 milyonlar, 30 milyarlar o civarlarda hasarlara çıktığımız, zorda o civarlarda hasarlara çıktığımız, bunu hangi kadrolarla yapabileceğimiz den tutun hepsine bakacağız. Yani adım adım ilerleyeceğiz. Basamakları yavaş yavaş çıkacağız. O yüzden çok uzun bir seri olacak. 8-10 dakikalık videolar halinde tutmayı planlıyorum ki sizleri de sıkmasın. Ama şöyle de bir sizlere yardımda bulunabilirim bu videoların sizleri sıkmaması konusunda. Videoları ilerleterek izlemek yerine videoları hızlandırarak izleyin. Çünkü her dediğim zaten bir yerde önemli olabiliyor. Yani örneğin Bir önceki videoda, bundan bir önceki videoda videonun başına 10-15 saniyelik bu videoda küfür var. Ailenizin yanında izlemeyin. Hani o tarz bir şey anlatmama rağmen hala yorumlarda videoda küfür var görüyorum. Yani videonun her yerine mi yapıştırmam lazım videoda küfür olduğunu bilmiyorum. O yüzden ilerleterek izlemek size zarar verir. Benim tavsiyem sizlere hızlandırarak izlemeniz. Bir buçuğa alın. Hem akıcı konuşmuş olurum ben biraz daha. Çünkü videolarda akıcılık birazcık kayboluyor konuşmamda. Hem de hiçbir şey kaçırmamış olursunuz. Yani herhalde yeterince anlattım. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Gelin öncelikle Hydra'ya bir başlayalım. Bu videoyu şu anda herkes görebilecek. Bu videodan sonra bunun ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, 30.sü, 50.si ne artık sadece Epic ve üzerinden katılanlar görecekler. Şimdi öncelikle Hydra aynı Clan Boss gibi, yani İblis Lord gibi bizim klanımızla beraber vurabileceğimiz bir boss. Yani şu anda herhangi bir zindana klanınız olsun olmasın vurabiliyorsunuz. Ama burada klan baş düşmanları adı üstünde olduğundan dolayı bunlara sadece klanınızla beraber vurabiliyorsunuz. O yüzden bir klana mensup olmanız lazım. Belli bir level'ın üzerinde olmanız lazım. 30 ila 50 level arasında bir yerlerde açılıyor olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Ve Hydra'nın İblis Lord'dan farkı, İblis Lord hepimizin bildiğini varsayarak şu an bunları anlatıyorum. İblis Lord günlük yenileniyor. Farkındaysanız Hydra haftalık yenileniyor. Hydra'nın haftalık yenilenmesinin bir de şöyle bir olayı var. Hydra'da anahtarlar 3 tane ve bu haftadan haftaya yenileniyor. Yani Hydra'da vurduğunuz anahtar diğer haftaya kalmıyor. O hafta tüm anahtarlarınızı bitiriyorsunuz. Diğer haftaya kalmıyor. Atıyorum İblis Lord'da ne oluyor? Saat 1'e kadar elinizde bir tane anahtar varsa birden sonra anahtar diğer güne devrediyor. Burada öyle bir şey yok. Burada her haftada bir bu 3 anahtarımız resetleniyor. Yani bu 3 anahtarımızı devamlı devamlı kullanmamız gerekiyor. Bu 3 anahtar da kullandığımız karakterleri bir daha kullanamıyoruz. Yani şu şekilde anlatayım. Benim normal takımım bu. Normal takımım bu. Acımasız takımım bu. Kabus takımım bu. Neden her zorluğa aynı takımla girmiyorsun diye soracak olursanız. Bunun sebebi de eğer ben burada Artak'ı kullanırsam, yani kabusta Artak'ı kullanırsam, şöyle isimlendirelim hatta bunları daha rahat anlayabilelim. Kabusta Artak'ı kullanırsam acımasızda Artak'ı kullanamıyorum. Şayet elimde Artak'tan kopya bir tane daha Artak varsa o Artak'ı kullanabilirim. Örneğin burada gördüğünüz gibi bir düşesim var. Burada bir tane daha var. Bunu normalde kullanabiliyorken bunu da acımasız kabusta kullanabiliyorum. Ama kabusta kullandığımı gidip normalde, normalde kullandığımı gidip kabusta kullanamam. Her anahtarda kullandığınız karakterler artık kilitlenir o hafta boyunca. Diğer haftaya açılır ve o hafta yepyeni bir şey olur. Başlangıç olur. Şunu yanlış yazmışım. Ona biraz takıldım. Şuraya da bir tane normal yazalım. Tamam. Şimdi burada rotasyonlar var ve Hidra kafaları var. Öncelikle rotasyonlardan başlayalım. Veya aynen önce rotasyonlardan başlayalım. Rotasyonlar toplam 6 adet olur. Şu şekilde buradan görebiliriz. Toplam 6 adet olur. 6. rotasyondayız. 6'dan sonra geri 1, 2, 3, 4, 5 diye ilerler. Ve her ayda bir rotasyon değişir. Yani 6 aylık bir döngü olarak bunu düşünebilirsiniz. 6 ayda tüm döngüyü bitiriyor, başa sarıyor. 6 ayda tüm döngüyü bitiriyor, başa sarıyor. Peki rotasyonlar değiştiği zaman ne olur? Rotasyonlar değiştirdiği zaman şimdi kafalardan bahsedebiliriz. Kafalar var. Zaten Hidra yani adı üstünde ve bu kafalar asla ölmüyorlar. Bu kafalar sadece koparıyorsunuz ve yerine devamlı devamlı yenileri çıkıyor. Bu da şu demek oluyor. Sağdaki iki tane yedek olarak gözüken şu değişim işareti var ya, görüyorsunuzdur. Bu değişim işaretindeki şu iki yedek kafa, bir kafa koptuktan sonra iki tur falan sürüyor. İki tur sonra tekrardan yerine bir kafa daha geliyor. Ya kendisi gelebilir ya da bu iki yedek kafadan biri gelebilir oraya. Haberiniz olsun. Yani buradaki dörtlü ilk başta başlıyor ama tüm bu altı kafayla savaşıyoruz. Rotasyonların değişmesi de bize şu şekilde devam ediyor. Belki bu kafa buraya girip bu kafa buraya çıkacak. Yani oyuncu değişikliği oluyor. Her rotasyonda birbirinden farklı dörtlüyle savaşıyoruz. Ve renkler değişiyor. Renklerin değişmesi açıkçası çok önem arz etmese de belli bir miktarda önem arz ediyor. Bunun en basit sebeplerinden biri burada Ugo'muz var. Ugo'yu kullanma sebeplerimizi vesaire bir sonraki videolarda anlatacağım. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Ama Ugo'nun iyi olduğunu zaten cümle alem biliyor neredeyse. Ugo'nun renginin mavi olması, oyunda çok fazla böyle kırmızı renkli olan adam varsa bazen 3 tane olabiliyor. Ve aynı anda üçünün burada var olduğunu hayal edin. Yani aynı anda üçünün şu anda karşımızda olduğunu varsayın. Şu anda 2 tanesi var ve birazdan Ugo'nun zayıf vuracağını göreceksiniz. Zayıf vurmak doğal. Bakın zayıf vurdu ve zayıf vurunca dezavantaj veremiyor. Ve bu üç farklı adam olunca ciddi anlamda fark yaratan bir durum oluyor renklerde. Ama genel toplamda belirleyici faktör mü? Çok belirleyici faktör değil. Yani tarz meselesi birazcık. Her rotasyona takım yapmak birazcık hem elinizin bolluğuyla alakalı hem de tarz meselesi, uğraşmakla alakalı. Ben genel olarak kabus takımımı değiştiriyorum. Devamlı kabus takımım değişince de acımasız takımım değişiyor. Rotasyondan rotasyona. Normal takımımda gir çıklar oluyor, denemeler oluyor. Keyfi bir takım açıkçası. Şöyle bir olay var.
Hydra'yı istediğiniz kadar deneyebiliyorsunuz. Denemesi bedava Hydra'nın. Şu şekilde girdiniz. Atıyorum 3 vurdunuz, 5 vurdunuz. İstediğiniz şeyler olmuyor. Çünkü birazcık Hydra RNG, yani rastgele işler çok fazla oluyor Hydra'da. Ve bu bazen sizin işinize yarar, bazen sizin işinize yaramaz. Ama random şeyleri Hydra'da çok fazla kullanıyoruz. İlerleyen aşamalarda setlerimize de geleceğim. Ama en basit acımasız set %18 ihtimalle bize ekstradan tur veriyor. Yani bir Hydra turunda 100 tur, 200 tur, 300 tur ilerlediğimiz bu turda gerçekten çok fazla karakterler tur aldığı için acımasız set gerçekten fazla çalışıyor. Ama çalışmadığı da olabilir. Çünkü %18 ihtimalle çalışıyor demek %82 ihtimalle çalışmıyor demek. Yani işin özünde. %82 ihtimalle çalışmadığı takdirler çok fazla gelince Hydra run'ımız kötü gidiyor. Ve eğer buranın kötü gittiğini düşünüyorsak istersek ücretsiz yeniden grupla yapabiliriz. İstersek savaşı bitir deyip kimin ne kadar hasar vurduğunu, kimin ne kadar can bastığını, can doldurduğunu, kimin ne kadar hasar aldığını görüp buradan istersek sonuçları sakla, istersek de ücretsiz yeniden grupla yapabiliriz. Yani açıkçası şu anlık ilk girişimiz bu şekilde. Bundan sonraki videolarda yavaş yavaş hangi karakterleri kullanmamız gerekiyor, ondan önce hangi avantajlara, hangi dezavantajlara sahip olmamız gerekiyor. Bunları göreceğiz ve bu hangi karakterler bu gereklilikleri, yükümlülükleri tamamlayabiliyorlar. Bunları göreceğiz. İlerleyen aşamalarda takımlar beraber kuracağız. Ardından da kurduğumuz takımlarla hasarlar vereceğiz. Sonrasında da farklı farklı takımlarla sizlere Hydra'ya vuracağım ki siz de illaki o takımla değil bu takımla, illaki o karakterle değil bu karakterle, o olmazsa bu olabilir, en iyi bu vurabilir gibi görebileceğiniz bir sürü video çıkacak bu yolun sonunda, haberiniz olsun. Bu videoların hiçbirinde sizden beğeni istemiyorum. Zaten abone vesairesiniz. Yani bu videolar gerçekten sadece sizlerin öğrenmesine sebep olacak videolar. Eğer ama yorum atarsanız, yani Mert şuraya atlamışsın, şu kafamda şu soru var diye yorum atarsanız hepsine muhtemelen anında cevap verip bir sonraki videoda veya kafamdaki yerleştirdiğim video sıralamasında illaki ondan bahsedeceğim. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.